Bir apartmanın önüne geldi. Kapı hafif aralıktı. Soyes'tan kısa bir çocuk kahkahası yankılandı. Kahkaha tatlı değil, ürkütücü ve insana ait olmayan bir yankıydı. Emre geri çekildi. Kalbi hızla çarpıyordu. Başını gökyüzüne kaldırdı. Ay yoktu. Onun yerinde devasa yavaşça dönen tek bir göz belirdi. Adamın nefesi kesildi. Korku içinde geri adım attı. Tam o anda omzuna bir el dokundu. Ekran karardı. Melodi bir anda sustu ve sessizlik şehri kapladı. Emre gece yarısı şehrin sessizliğine kapılmış bir şekilde sokaklara adım attı. Terk edilmiş binaların ve titreyen sokak lambalarının altında yürürken ayak sesleri yankılandı. Uzaklardan bozuk bir müzik kutusu melodisi geldi. Başta tanıdık bir ninni gibi ama giderek huzursuz edici ve çarpık bir tınıya dönüştü. Duvarlara gölgeler düşmeye başladı. Önce kendi gölgesi sandı ama şekilleri bozulmuş, uzamış ve insan formuna benzemeyen varlıklardı. Her adımıyla gölgeler onu takip eder gibi görünüyordu. Panikle adımlarını hızlandırdı. Bir apartmanın önüne geldi. Kapı hafif aralıktı. Soyes'tan kısa bir çocuk kahkahası yankılandı. Kahkaha tatlı değil, ürkütücü ve insana ait olmayan bir yankıydı. Emre geri çekildi. Kalbi hızla çarpıyordu. Başını gökyüzüne kaldırdı. Ay yoktu. Onun yerinde devasa yavaşça dönen tek bir göz belirdi. Adamın nefesi kesildi. Korku içinde geri adım attı. Tam o anda omzuna bir el dokundu. Ekran karardı. Melodi bir anda sustu ve sessizlik şehri kapladı.